Aktolgalı, Hazar Denizi'nden Bizans sınırına kadar tüm sıra dağları birlikte arşınladık seninle. Toprağa döşek, göğü çadır eyledik. Mazluma umut, zalime korku olduk. Ne zulmettik, ne zulmedenlere boyun eğdik. Bu can, bu tende olduğu müddetçe küffarın hanelerine mızrak gibi saplanmaya devam edeceğiz. Bu yolda İbrahim'i bir tavırla, karınca kararlılığıyla gerekirse ateşlere yürüyeceğiz. Lakin asla ve asla davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Kuyumuzu kazanlar kendi kazdıkları kuyuda yok oldu. Hak'tan yana olanı hak yalnız komadı. Zafer bizi ne kibre ne de rehavete sürükleyecek. Bir gönül fethetmeyi bin kaleye tercih edeceğiz. Gayelerimize tüm insanlığı ortak eyleyeceğiz. Şimdi sana söylerim Aktolgalı. Yarın herkes bilecek. Eğer biz bu ülküyü yaşar ve yaşatırsak, bir gün bu koca cihanı Türkler fethedecek.
Koş!
Efendim?
Kaçmamız lazım. İfşa olduk. Peşimizdeler.
Koşun! Yakalayın! Koşun! Yakalayın!